Tüm kainatta cismani gözümüzle görebildiğimiz her şey var olanın sadece %4'ü. İçimizdeki ruh tohumunu tıpkı bir meyvenin çekirdeğine benzetebiliriz. Tüm bilgiler o çekirdeğin içinde. Algımızın zaman mefhumunun sınırlarından özgürleşip ana geçebilmesiyle bedenin aslında ruhun bir tezahürü olduğunu idrak edebiliriz. İyi kötü olarak ayrıştırdığımız her olay, her insan aslında hakka varışımıza hizmet etmekte. Bu duygusal tepkilerin anlamlandırılması, nasıl yönetileceği, hangi anlamları taşıyacağı bilinçle alakalı bir şey. Ruh bize Yaradan tarafından ihsan edilmiş büyük bir lütuf. İnsanın varoluşunun en temel parçası. Özü, onu anlamaya çalışmak kendimizi, varoluş sebebimizi, evreni anlamaya çalışmaktır. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en gizemli bir varlık olan ruh üzerine konuşacağız. Ruh nedir? Nereden gelir? Bizi nasıl şekillendirir? Dini kaynaklarda Yaradan'ın Adem'e kendi ruhundan üflemesiyle hayat bulduğu anlatılıyor. Bu, insanı diğer canlılardan ayıran bilinç ve aklın ona ilahi bir armağan olarak verildiğini gösterme amaçlı bir ifade bence. Dikkat ederseniz modern bilimin enerji ve bilinç üzerine yaptığı araştırmalar da bu kadim öğretilerin bir yansıması gibi. KuantumFiziği, sıfır nokta enerjisi, belirsizlik ilkesi, karanlık madde ve enerji gibi kavramlar bir bakıma ruhun varlığını dolaylı olarak destekler. Hadi şimdi ruhun bu maddi alemdeki yolculuğunu ve insanın ruh aracılığıyla nasıl bir bilinç seviyesine ulaştığını daha derinlemesine inceleyelim. Ruh en anlaşılır ve basit anlamıyla enerji demek. Adem'in yaratılışının anlatımında ona kendi ruhundan üfledi ifadesi bazı kaynaklara göre bedene can geldiği anlamında kullanılır. Bu açıdan bakarsak ruh bir anlamda Yaradan'ın nefesi oluyor. Can dediğimiz şey aslında her canlıda var olan bir enerjiyken ruh diyerek burada bir ayrım da ortaya koyuyor sanki. Çünkü şundan bilimsel olarak da eminiz ki Yaradan insana onu tüm canlılardan ayıran bir şey ihsan etmiş. Bilinç, akıl yürütme yetisi. Ruh ve akıl ilk yaratılanlardan. Fakat ruh da akıl da elle tutulamaz, gözle görülemez şeyler. Görünür olmak için ruh bu madde alemde bir bedenle kıyafetlenir. Birçoğumuz aklın ve ruhun varlığını his olarak bilse bile nasıl ki bir balık içinde yaşadığı denizi fark edemez, biz de içinde yaşadığımız bu alemdeki her şeyin enerjiden, ruhtan, o ilahi nurdan oluştuğunu bedensel gözümüzle görüp idrak edemeyiz.
Kuantum fiziğinde sıfır nokta enerjisi, karanlık madde gibi kavramlar, çift yarık deneyi ve daha başka birçok bilinç çalışmaları ve enerji teorileri de ruhun varlığını dolaylı olarak destekliyor aslında. Zero point enerji bir sistemin mutlak sıfır sıcaklığa kadar soğutulduğunda bile varlığını sürdürdüğünü ifade eder. Parçacıkların konum ve momentumları arasında belirsizlik vardır. Buna kuantum mekaniğinde belirsizlik ilkesi denir. Bu yüzden mutlak sıfırda bile parçacıklar tamamen hareketsiz olamaz ve bu hareketlerin sonucu olarak daima bir enerji kalır ve bu enerjiye de sıfır nokta enerjisi denir. Öte yandan bilim uzayda karanlık madde ve karanlık enerji diye adlandırdıkları görünmeyen bir kısmın varlığından ve bu kısmın tüm evrenin %96'sını oluşturduğundan bahsediyor. Bu açıkça şu demek: tüm kainatta cismani gözümüzle görebildiğimiz her şey var olanın sadece %4'ü. Bir önceki Kainatın Rahmi adlı videomda da bahsetmiştim. Ruh bedeni kapsamış ve her şeyiyle onu kontrol altına almış bir varlıktır diye. İçimizdeki ruh tohumunu tıpkı bir meyvenin çekirdeğine benzetebiliriz. Tüm bilgiler o çekirdeğin içinde. Ne ağacı olacağı, ne kadar büyüyeceği, hangi meyveyi vereceği. Ruh insanın özü olarak fiziksel dünyanın ötesindeki hakikati temsil eder. Nasıl ki buharı gözle göremezken biraz yoğunlaştıkça suya, daha da yoğunlaştıkça buza dönüşüyorsa beden de ruhun kesafet kazanmış halidir. Mana aleminden yoğunlaşarak ta aşağılara, dünya alemine iniyor. Bedenle ruh birbiriyle iç içe aslında. Hayatımızın bazı anlarında ruhun varlığını derinlemesine hissetmiş olabiliriz. Yoğun bir meditasyon anında, içsel bir farkındalıkta ya da derin bir deneyimde ruhun varlığı kendini gösterebilir. Bu deneyimler bizlere sadece fiziksel beden olmadığımızı ve çok daha derin bir varoluşun parçası olduğumuzu hatırlatır. Bu yüzden ruhun varlığı soyut olsa da yaşam deneyimimizde çok somut şekillerde kendini hissettirebilir. Mesela birçok ölüm ötesi deneyimleri yaşayan insanlar ve bu vakaları ciddi ciddi araştıran bilim insanları bilincin kesinlikle ölümden sonra da devam ettiği sonucuna varıyor. Algımızın zaman mefhumunun sınırlarından özgürleşip ana geçebilmesiyle bedenin aslında ruhun bir tezahürü olduğunu idrak edebiliriz. Tabii ki bu bedeni önemsizleştirmez. Aksine ruhumuzun tekamülü için bedene ne kadar da ihtiyacı olduğunu gösterir. Çünkü insan madde aleminden geçmeden manaya ulaşamıyor. Her ikisi de insanın kendi hakikatine ulaşması için.
Aralarındaki fark sadece mertebelerden ibaret. Tekamül yolculuğunda her mertebe gerekli ve anlamlı. Öyle ya da böyle tüm basamaklardan geçeceğiz. Nasıl ki düşünce mana aleminden dünya alemine somutlaşarak inip tezahür etmekteyse, bizler de manaya ulaşabilmek için buradan geçmek durumundayız. Latifleşe latifleşe özümüze ulaşmak için. Başka bir deyişle ruh bilinç basamaklarından yüksele yüksele evrimleşir. Ruhun hedefi yüksek bilinç seviyelerine ulaşmak, yaşamda yeni deneyimler kazanarak öğrenip olgunlaşmak. Bu süreç insanın kendini ve evreni anlama yolculuğunun bir parçası. Aslında bu dünyada olmakla Yaradan'ın büyük lütfuna mazhar olmuş varlıklarız. Dünya deneyimlerimiz o kadar kıymetli ki acılarımız, çektiğimiz zorluklar, mutluluklarımız, hissettiğimiz her duygu, yaşadığımız her deneyim, iyi kötü olarak ayrıştırdığımız her olay, her insan aslında hakka varışımıza hizmet etmekte. Bu yolculuk ruhun hakikate ulaşma, özüne, Yaradan'a ulaşma çabası. Onda yok olup bir olma. Ruh bireysel bir varlık değil, Yaradan'ın yansımasının parçaları. Ama burada şuna dikkat çekmek isterim. Yaradan'ın kendi zatının parçaları değil, yansımasının parçaları. Burada İbnül Arabi'nin vahdeti vücut kavramına değinmek istiyorum. Kelime anlamı olarak varlığın birliği demek. Çok kişi tarafından yanlış anlaşılmış bir düşünce aslında. Bu anlayışa göre gerçek anlamda var olan tek varlık Yaradan. Diğer tüm varlıklar Allah'ın varlığının birer yansıması ve bu yüzden bağımsız varlıkları yok. Yani tüm varlık alemi Allah'ın bir tezahürü veya sureti. Ruhlar kolektif bütünün parçaları. Ve bu bağlantı bizi bir arada tutan sevgi, şefkat, empati gibi en güzel duyguların kaynağı. Bu noktada ruhun varlığına karşı olan bazı kimseler şu soruyu soruyor. Duyguların kaynağı hormonlardır. Ruhla ne alakası var? Ben de bu durumda şu soruyu soruyorum. Hormon salgılayan beynimizi, nöral aktiviteleri, içsel, duygusal uyarıcıları yöneten kim? O perdenin ardındaki saklı kaynak ne? Mesela aşk duygusunu ele alalım. Neden sadece ilk bakışta aşık oldum dediğin o bir kişiye karşı oksitosin hormonu salgıladın da diğerlerine karşı salgılamadın? Neden o kişiyi sanki hayatlar boyunca tanıyormuşsun gibi bir anda kendini o derece yakın hissettin? Bu soruların cevabını ruhun, üst bilincin biliyor sadece. Sense yaşadıkça, gördükçe bilmeye başlıyorsun. O da yaşadıklarına farkındalıkla bakabiliyorsan tabii.
Bu durum somut açıdan bakıldığında sadece gereksiz bir kimyasal süreç gibi gözükse de deneyim kazandıkça, geçmen gereken süreçlerden geçtikçe, eğer ki yaşamını, hayatın sana bıraktığı mesajları okuyabilmişsen tabii, şunu görüyorsun. Senin spesifik bir şekilde o anda o kişiyle karşılaşman ve birbirinize yakınlaşmanız gerekiyordu ve akabinde yaşayacağınız tüm deneyimleri ruhunuza katmanız gerekiyordu. Çünkü hem onun hem de senin karşılıklı olarak tüm bu sürece ihtiyacınız vardı. Ayrıca modern nörobilimde çok önemli bir buluştan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Özellikle de her şeyi beyin idare eder diyenler için. Ama hayır, her durumda her şeyi beyin idare etmiyor. Bu bilimsel buluş bilinç ile sinir sistemi arasındaki karmaşık ilişkiyi anlamamıza yardımcı oluyor. Adı refleks arkı. Bazı durumlarda ve şartlarda, mesela tehlike gibi anlarda reflekslerimiz yani bedenimiz beynimizden önce aktive olup doğru eylemi vaktinde gerçekleştirir. Yani beyin henüz devreye girmeden beden hareketi gerçekleştiriyor ve beyin birkaç saniye sonra bunu fark ediyor. Zaten önce beyin devreye girse refleksi o kadar hızlı yapamazdık. Hormonları salgılayan beynimizi, nöral aktivitelerimizi, içsel ve duygusal uyarıcıları yöneten nedir tartışmasına ek olarak belki de üzerinde durmamız gereken çok daha önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Salgıladığımız kimyasallarla bunları yöneteni bir kenara bırakalım. Asıl önemli olanı kaçırıyoruz. Bu duygusal tepkilerin anlamlandırılması, nasıl yönetileceği, hangi anlamları taşıyacağı bilinçle alakalı bir şey. Örneğin adrenalin vücutta heyecanı ve korkuyu tetikleyebilir. Ancak bu deneyimi nasıl yorumladığınız, nasıl hissettiğiniz ve nasıl tepkiler vereceğiniz kişiden kişiye değişir. Ve bu ruhsal bilincin bir fonksiyonudur. Herkes kendi bulunduğu bilinç seviyesine göre farklı anlamlandırıp farklı tepkiler verebilir. Beyin hormonlar aracılığıyla belirli tepkiler üretir, evet. Ancak bilinçli farkındalık, düşünme, karar verme, o duygusal tepkileri kontrol etme gibi süreçler daha derin bir ruhsal boyuta işaret ediyor. Ve eğer değişime, gelişime açık biriysek, yaşadığımız bu olaylar, duygular ve onlara verdiğimiz tepkiler sayesinde farkında olsak da olmasak da bilinç seviyemiz gelişiyor. Kaldı ki duygularımızı ve bilincimizi sadece biyolojik süreçlerle sınırlandırmak çok dar bir açıdan bakmak olur. Ölüm ötesi deneyim, ameliyatta narkoz esnasında veya komada yatan kişilerin yaşadığı astral deneyimler gibi binlerce vaka sayesinde araştırma sonuçları şunu çok net ortaya koyuyor.
Bilinç sadece fiziksel beynin çalışmasına bağlı bir varlık değil. Beynin durduğu, çalışmadığı durumlarda bile bilinçli bir farkındalık ve duyguların yaşandığı ispat eden birçok yaşanmış olay var. Aslına bakarsanız ruhun buradaki tezahürü olan bedenini idare etmesinin birçok yolu var. Nefs ve arzular üzerinden, irade üzerinden, beyin, sinir sistemi ya da kalp üzerinden, duygular, hisler, düşünceler üzerinden. Ama bu tamamıyla başka bir video konusu. Kainatın Rahmi adlı videomda anne karnındaki 9 aylık süreçte bebeğin nasıl bilinç ve benlik kazandığını, ona ruhumdan üfledim ayetinin hangi aşamada nasıl tezahür ettiğini metafizik ve bilimsel açılardan ayrıntılarıyla ele almıştım. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Bunlar benim tüm araştırmalarımdan sonra vardığım çıkarımlarım sadece. İzlemek isteyenler buraya bırakacağım video linkine tıklayabilirler. Ruhun varlığını gelmiş geçmiş birçok bilim adamı da kabul etmiş ve bunu ispatlamak için sayısız çalışmalar yapmışlar. Bugün bilimin geldiği seviyeye bakarsak metafiziğin olmadığını düşünmek imkansız. Bilim dünyasının en önemli isimlerinden Albert Einstein, "Bilim metafiziksiz topaldır, din ise bilimsiz kördür" sözüyle bilimin metafiziği aslında göz ardı etmemesi gerektiğini, dinin de mantık ve akılla desteklenmesi gerektiğini açıkça ifade etmiş. Madde ile mana kabın içinde duran su gibidir. Ruhla bedenin ilişkisi gibi. Bu konu aslında öyle derin bir konu ki buraya sığdırmaya çalıştıklarım sonsuz bir ilim deryasının bir damlası bile olamaz. Ama bu bir damla bile düşünmeye, anlamaya çalışmaya, paylaşmaya değer. Çünkü ruh bize Yaradan tarafından ihsan edilmiş büyük bir lütuf. İnsanın varoluşunun en temel parçası. Özü, onu anlamaya çalışmak kendimizi, varoluş sebebimizi, evreni anlamaya çalışmaktır. Ruhun amacıysa kendi hakikatine ulaşmak, hakka kavuşmak. Bu yolculuk hepimizin yaşam boyu süren bir serüveni. Evrensel bütünün bir parçası olarak her birimiz bu yolculukta kendi eşsiz izimizi bırakıyoruz varoluşa. Ruhun varlığını fark etmemiz, yaşamın ötesinde bir hakikat olduğunu, peşinden koştuğumuz, kendimizi kahrettiğimiz, ne canlar yaktığımız, kalpler kırdığımız, elde etmek uğruna özümüzden uzaklaştığımız tüm kazançların ve hazların bir gün son bulacağını ve asıl olanın gönlümüzde taşıdığımız ışık ve birlikbilinci olduğunu bize hatırlatacak. Dilerim ki unutan değil, hatırlayan olalım. Sevgi ve anlayışla kalın.